Burada imtihan oluyoruz biz. Güzel bir imtihandan geçiyoruz. Ama şefkat ve sevgiyi, barışı ve kardeşliği esas alırsak Allah dünyayı bize cennete çevirecek inşallah. Daha önce cehenneme çevirmişti Allah. Irkçılığı esas aldıkları için, ateizmi, materyalizmi, Darwinizmi esas aldıkları için Birinci Dünya Harbi'ni, İkinci Dünya Harbi'ni insanlar gördüler ve muazzam bir şiddet ve acı gördüler. Demek ki materyalizm, Darwinizm, ateizm insanlara bunu getiriyor. Şimdi Darwinizm yıkıldı, ateizm yıkıldı, yaratılış inancı hakim oldu, Allah inancı ve Allah sevgisi hakim oluyor. Bak dünyaya dikkat edin, gittikçe cennete dönmeye başladı. Bereket arttı, bolluk arttı. Ama bir yerde bir yanlışlık yapılırsa Allah hemen oranın gücünü kırıyor, dikkat ederseniz. Kim vicdanında bir bozukluk meydana getirirse, kim insanlara acı çektirirse Allah oranın gücünü kırıyor. Kim huzur ve sevgiyi vaat ederse ve bunu yaşarsa Allah oraya bereket ve bolluk veriyor. Ama gelecek çok çok güzel elhamdülillah. Çok iyi günler göreceğiz inşallah.